Koray, o zaman hazır mısın?
Aha, önündeyim tam.
Tamam.
Geleceğim bir şey olursa.
Şöyle dokunayım ben de buna.
Hı, başladı zaten şey.
Goblet of Fire. Gamze Vardar and the Goblet of Fire.
Vay. Güzel ama. Grafikleri güzel ya bu oyunun.
Hmm.
İlk oyundan ne kadar etkileniyordum ben. Şimdi böyle bundan sonra o çamur gibi geliyor onun görüntüleri.
Ay nailetli guru kafa.
İs yapmış.
Allah. Ne? Ha pardon pardon, bir de korktum birden, sen gittin sandım.
Aa, yanında başladım lan direkt.
Koray, burası çok karanlık, onu ne yapacağız?
Ha.
Şurada bir item var, ona koşuyor.
Ya.
Aa! Kalp krizi!
Nope. <laughs> Allah.
Allah!